Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Roblox açıldı biliyorsunuz. üç gün önce çökmüştü. Deliler gibi bekliyorduk girmeyi ve Pet Simulator'da, yani pet oyunu, yani hayvan, hayvanınız var evcil. Evcil hayvan simülasyonu. Evcil hayvanınızdan puan topluyorsunuz, görevler yapıyorsunuz. İlerliyor. Biliyorsunuz ki artık Roblox'a başladım. Yeni yeni öğreniyorum, kusura bakmayın. Bir yanlışım olursa, bir şey ters söylersem şimdiden kusura bakmayın. My Summer Car, Euro Truck Simulator iki ve Farming Simulator on dokuz yayınlarımız ekranlarımızda her zaman Twitch'te ve YouTube'da canlı yayındayız. YouNow'da da ara sıra yayınlar yapıyoruz. Aşağıdaki linklerden bizlere abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Herkese teşekkürler. Arkadaşlar güzel bir güncelleme gelecekmiş bu arada. Onu da ben size göstereceğim. Şimdi hiç puanımız yok. Bunları açamayız. Hey diyor. Oh. Gel bakayım gel. <laughs> İsmine bak ismine. <laughs> Allah belanı versin, ismine bak. Satsuma. Lan oğlum sen ne yapıyorsun lan? Peşimde geziyorlar Satsuma la. İsme bak isme, Satsuma. Satsuma la. Allah, Satsuma'ya bak la, arkamdan geziyor peşimde. Vay kavat vay. Gez bakayım, ağzını, ağzı keşli. <laughs> Ağzı keşli lan, hasta geliyor. Şuna bakayım. Şunun tatlılığına bak. Abay lan bu ne lan? Abav. Lan şunun tatlılığına bak lan. Abav. Şunun gelişine bakayım. Bu ne lan? <laughs> Soğuk. Şimdi başlayalım. Hayvan, evcil hayvan simülasyonu. üç yüz diyor. Bunlardan çıkıyormuş yumurtadan. Bunları alamam ben de. Gel bağım kuzum. Gel peşimden gel. Gel lan gel, ağzını ağzını yüzünü şiittiğim gel. Şunun gelişine bak hele. Şunun koşuşuna bak. Lan bu arada benim lan benim de yüzüm yeşil olmuş arkadaşlar, niye? Ne alaka, benim yüzüm de yeşil olmuş. Yüzüme yeşil yeşil bir şeyler geliyor bakın, gördünüz mü? <laughs> Kam- kameradan mıdır nedir? Ben de bir yeşil yeşil bir şeyler oldum lan. Şuna bakayım. Şunun gelişine bakayım. Nasıl geliyor bir bak şuna. Bu benim hayvanım arkadaşlar. Ah, hayvanı patlattım. Gel. Gel. Takip et beni gel. Senden daha çok şey zıplayacak gel. Nereye girecek onu bilmiyorum. Para mı kazanıyor? Hah, buraya gireceğiz. Aynen öyle. Hı. Hadi la. Gir de oynayayım kavat.
Hayvan alıyor ha oradan. Valla nasıl oynanıyor bilmiyorum arkadaşlar. Öyle gezinip duruyor. Gerizekalı gibi takılıyor. Ne yaptığım belirsiz. Nasıl oynayacak lan biz bunu? Biriniz öğretsin ağzına sıçayım ya. Shop. Hmm, ışınlanıyor herhalde buradan. Şunun gelişine bakayım. Bu ne la? <laughs> Ulan. Hayvan. Hayvan okulu. Gel bakalım seni hayvanlar okuluna yazıyorum. Bak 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 bak. Hayvanlara bak hayvanlara. Evcil hayvanlara. Lan bunlara bakayım. Bunlar ne lan? Satsuma'ya bak. Pezevenk. Pezevenk Satsuma. Kavat Satsuma. La ben nasıl gireceğim arkadaşlar? Beceremedim ben ya. Şuraya mı girecek? Ne yapacak? Anlamış değilim ya. Şeyim yok herhalde benim ha. Nasıl oynayacağım ben bunu? Bunlarla mı kapışacak bu hayvan? Ne yapacak? Anlamadım. Yenildik. Yanlış yere mi girdik? Ne? Ne bakıyor? Mal gibi geziniyor ortalıkta gerizekalı gibi. Öğrenemedik gitti ya şu oyunu. Bu kadar zor mu arkadaş bu oyunu öğrenmek ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Gerizekalı. Hadi lan, hadi lan. Allah Allah. İnanın hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Öyle geziyorum. Ne yapacağımı şaşırdım, bilmiyorum. Harbiden ben ne yapacağım bu oyunda arkadaşlar? Niye bir oyunu bellemeden giriyorum ben? Pe pet shop. Hayvan gezdiriyor. E, gerizekalı bir oyunmuş arkadaşlar. Bekleyin bakalım. Bunun değişik bir versiyonunu açacağım ben size. Evcil hayvan simülatörü.
Bak çok oyun var arkadaşlar. Yok yok, bu da değil. Kalamar oyunu. Doğal afet, hayatta kalma. Şunu oynayalım. Yok arkadaşlar, beceremedim işte. Ne yapayım yani? Beceremedik diye üstümüze mi çıkacaksınız? Hani farklı bir oyuna girdim. Bu ne lan? Yağmur yağıyor. Lan. Aha, suya girdik. Lan ben ne yapıyorum? Ha geldik. Uzay gemisine binecek. Gemiyle uçacak. Binin gençler, gidiyor. Gidiyor lan, gidiyor lan. Satasumo, sumo sumo, Sakashuko, Satsuma. Hadi bakalım Satsuma'nın yanına uçacak. Uzay mekiğe biniyor. Hadi lan, uzay mekiği kalkıyor. Yürüyün lan, yetişin lan. Uzay gemisi kalkıyor lan. Ha. Oğlan, oğlan oturmuş bile kavat. Ben de oturdum uzay mekiğe. Uçuyoruz gençler. Gidiyoruz Satsuma'nın birliğine doğru. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Satsuma'nın birliğine gidiyoruz bakayım. Gidiyoruz bakayım. Satsuma'ya gidiyor. Satsuma. Lan lan uzay mekiği dökülüyor arkadaşlar. Lan. Ulan uzay mekiği döktüler. Allah belanızı versin sizin. Pezevenkler. Uzay mekiği döktüler. Arkadaşlar uzay mekiği döküldü. Ah siktir, öldük. Vallahi öldük la. Öldük bakayım. Öldük bakayım. Neyse arkadaşlar. Olay buymuş yani. Birbirinizi mi öldürün? Bir şey anlamadım da. Bak bir şeyler atıyor bak. Hadi. Beni de alın hadi.
Bak ölmüyor yukarıdakiler. Onlar atıyor bir şey, düşüyor attıkları ama örnek veriyorum düştüğü zaman ölüyorlar. Bina yıkılıyor, boku yediler. Aha bina yıkılıyor. Vallahi bina gidiyor. Şu oranı bir kalkayım ya aşağı. Yürü lan. Neyse arkadaşlar, herkese teşekkür ediyorum. Benden bu kadar. Takipte kalın. Serinin devamı için like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.